Merhaba, ben uzman psikolog Levent Yağmuroğlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Şu sıcak yaz günlerinden de Antalya'dan hepinize selam ve sevgilerimi iletiyorum. Bugün yoğun isteğiniz üzerine mesaj kutularımda sürekli bahsetmiş olduğunuz narsizmle ilgili ve narsistik kişilik bozukluğuyla ilgili bilgiler paylaşacağım. Narsizm nedir? Narsistik kişilik bozukluğu nedir? Bir narsistle nasıl başa çıkılabilir? Eşimin, sevgilimin, arkadaşımın narsist olduğunu nasıl öğrenebilirim gibi soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Öncelikle narsizmle başlayalım. Bir kişinin bedensel veya zihinsel olarak çok yoğun ama işlevsiz bir şekilde kendine duyduğu müthiş hayranlık duygusudur. Bu tip insanlar tabiri caizse kendilerine aşıktır. Bugüne kadar hepimizin de hayatına buna benzer bir kişilik tipi girmiştir. Bugüne kadar da yapılmış çeşitli psikolojik araştırmalarda da özellikle gençler arasında narsizmin yükselişte olduğuna dair veriler mevcut. Peki bu kişilerin narsistik kişilik özelliklerine sahip olduklarını nereden anlıyoruz? Burada da bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Robert Raskin tarafından geliştirilen narsistik kişilik envanteri test ölçeğiyle bu kişilerin narsistik yapıda olduklarına dair gözlemlerde bulunabiliriz. Evet, birinin narsist olup olmadığını nasıl anlarım dediğinizi duyar gibiyim. Narsizmin en temel, en sık, en yaygın görülen özellikleri şunlardır arkadaşlar. Bu tarz profillerde müthiş bir şekilde kendini beğenme duygusu vardır. Diğerlerine karşı, başkalarına karşı empati yoksunluğu yaşarlar. Empati becerileri gelişmemiştir. Bu bahsetmiş olduğumuz insanlar aşırı şekilde hayranlık ihtiyacı duyarlar. Birilerinin onlara hayran olmalarını isterler. Şöyle bir inançları vardır ki bu en sık, en yaygın gördüğümüz inançlar arasındadır. Kendilerinin benzersiz olduklarını ve bu dünyada özel bir muameleyi hak ettiklerini düşünürler. Eğer ki bu saydığım davranışları sürekli tekrarlayan biriyle karşılaşırsanız narsist bir bireyle karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Kendini üstün gören patolojik bir narsist doğal olarak herkesi aşağılık görür arkadaşlar. Kendisi dışındakileri yetersiz görür. Eğer ki kendisi dışındakiler bir başarıya sahipse zaten o başarıyı onlar hak etmediği bir şekilde almışlardır. İnançları hep bu şekilde çalışır. Şöyle bir soru da sıkça duyuyoruz. Narsistler narsist olduklarını bilirler mi, biliyorlar mı? Arkadaşlar bu soruda en sağlıklı bilgiyi onlara sorarak alabiliriz. Narsist olduklarının farkında olmadıklarına dair genel bir bilgi mevcut. Sanki bu narsist bireyler narsist olduklarını bilmiyorlarmış gibi toplumumuzda böyle bir inanç mevcut. Single Item Narcissism Scale denilen testte narsist misiniz sorusuna olumlu cevap veren narsistlerin sayısı azımsanmayacak kadar fazladır da. Peki narsist olmanın bir faydası var mı? Narsizmi tanımlarken başta ne demiştik? Bu kişiler kendilerine müthiş bir şekilde hayranlık duyarlar. İşte temelde duydukları bu hayranlık duygusu onlardaki o öz değer bilincini olumlu yönde yukarıya taşımakta. Yani kişinin kendisine vermiş olduğu değer skalası tanımı narsist insanlarda çok daha fazla. Aslında bu bir yandan iyi. Neden iyi?
Özdeğer duygusu, kendisine vermiş olduğu değerin yükselmesi kişiyi daha fazla iddialı veya daha motive olmuş hissettirebilir. Dolayısıyla daha motive olmuş bir insan da başarıya bir anlamda daha yakındır. Bu anlamda narsist olmanın faydaları vardır diyebiliriz. Tabi zararları da çok daha fazla. Peki geldik en can alıcı soruya. Hepinizin dört gözle bu soruyu beklediğini iyi biliyorum. Bir narsistle nasıl başa çıkabilirim? Narsist bir insanla iletişim sürecinde, ilişki sürecinde olmak gerçekten sinir bozucu, üzücü ve aynı zamanda yıpratıcıdır da. Narsist insanların sürekli hayranlık arayışlarında olduklarından bahsetmiştik. Birilerinin onlara hayranlık duyma gibi bir ihtiyaçları söz konusu. Bu durumda karşı tarafı manipüle edebilir ve karşı tarafı da sömürebilir. Karşısındaki insanın özgüvenine zarar verebilir. Bir narsisti değiştirmeye ya da onun düşüncelerini sorgulamaya zorlamak, davranışları hakkında bir tartışma ortamı yaratmak çok zordur. Hatta çoğu zaman da işlevsizdir, bir sonuca da varmaz. Eğer ki daha fazla çözüm arıyorsak sınırları oluşturmamız ve kendimizi duygusal açıdan uzaklaştırmamız gerekli olabilir. Karşınızdaki narsiste duyduğunuz duygularınızı değiştirmek veya kontrol etmek zor olabilir ama bir nebze de ona vereceğiniz tepkileri kontrol edebilirsiniz. Narsist olan eşinizle, sevgilinizle, arkadaşınızla veya patronunuzla bağları koparmak, duygusal olarak uzaklaşmak tek çözüm değildir. Fakat çoğu zaman da en iyi çözüm olabilir. Karşınızdaki narsistin davranışlarının nereden geldiğini, bu davranışları neden yaptığını, onun zihnindeki temel inançları bilin ve bunun size zarar vermemesini sağlayın. Bu noktada kendinizi duygusal olarak uzaklaştırabilirsiniz. Karşınızdaki narsiste farkındalık uyandıracak yeni davranışlar sergileyin. Mesela narsist olduğunuz kişi hakkında rahatsız olduğunuz davranışlarınız varsa o rahatsız olduğunuz davranışları karşınızdakini taklit ederek yapabilirsiniz. Bu karşınızdaki narsist kişinin biraz da olsa empati kurma becerisini artırmasına yardımcı olacaktır. Sizi başarılarınızdan dolayı, daha doğrusu başarısızlıklarınızdan dolayı aşağılıyorsa veya kendisini başarılarından dolayı yüceltiyorsa başarılarınızı genel anlamda aynı hizaya getirmeye çalışın. Unutmayalım, bu insanların en temelde gerçeklikle, gerçek düşüncelerle yüzleşmeye, aynı zamanda empati duygusu kazanmaya ihtiyaçları vardır. Empati duygularını ne kadar geliştirebilirlerse, karşılarındaki insanların perspektiflerinden olaylara bakabilme açılarını ne kadar geliştirirlerse, kendileriyle alakalı ne kadar barışmak istedikleri durumla yüzleşebilirlerse belki bir nebze bu noktada değişime açık olabilirler. Ve burada yapmanız gereken en önemli nokta, haklı çıkmaya çalışmayın ve kendinizi kesinlikle açıklamaya çalışmayın. Narsistler başarılı bir lider olabilirler mi? Evet, zaman zaman olabilirler. Kendilerine duydukları o yoğun hayranlık duygusundan bahsetmiştik ve bu yoğun hayranlık duygusu da onlarda yüksek motivasyona sebep oluyordu. Bu yüksek motivasyon da gerçekten olaylara, başarılara odaklanma becerilerini daha fazla artırıyor. Yönetim kadrosundaki yöneticiler veya siyasi liderler zaten genelde bu özellikleriyle ön planda oluyorlar. Tabii avantajı olduğu kadar dezavantajları da fazlasıyla mevcut. Bu bahsetmiş olduğumuz liderlik vasfındaki insanlar yönetimde oldukları zaman bağlı bulundukları örgütün veya topluluğun adına çalışmazlar. Bağlı bulundukları örgütün veya topluluğun yükselmesi adına çalışmazlar. Bu insanların temel düşünceleri kendilerini tanıtmaktır, kendilerini ön plana çıkartmaktır ve oradaki başarının arkasındaki öznenin o grup, o marka, o topluluk değil de kendi isimlerinin olmasını sağlamaktır. Ya da muhalif düşünceler varsa bu hem siyasette olabilir hem de kurumsal işlerde olabilir. Sürekli muhalif düşünceleri bastırma gibi bir davranışları söz konusudur. Bu insanların empati duyguları düşük olduğu için sadakat duyguları da diğer insanlara nazaran daha düşüktür. İlişkilerde narsizm nasıl ilerliyor? Biraz bundan bahsedelim. Bir narsist partnerinin sürekli kendisine hayranlık duymasını ve övgüsel davranışlar sergilemesini ister. Ve bu yolda da karizmatik veya büyüleyici olmaya çalışırlar. Aslında bazı zamanlarda da bunu başarabilirler. Gerçekten de karizmatik veya büyüleyici o yapıya sahiptirler. Fakat bu insanlar empati yoksunu oldukları için partnerlerinin iç dünyasını anlamakta zorluk çekeceklerinden dolayı bu ilişkilerde genellikle kısa sürebilir. Patolojik olarak narsist kişilik bozukluğu olan insanların güvene dayalı eşit bir ilişki kurması neredeyse imkansızdır. Hatta durum öyle bir yöne evrilir ki partnerini kendi çevresinden veya ailesinden izole etmeye de başlarlar. Dolayısıyla bu da narsist bireylerin ilişkilerde ne kadar zor olduğunun göstergesi. Peki narsistler genel olarak ilk görüşte neden iyi bir izlenim bırakırlar? Narsistler genellikle gerçeklikten uzak bir özgüvene sahip oldukları için ve ilk görüşte karşı tarafı etkilemeye çalışacakları için özgüvenli bir duruş sergilemeye çalışırlar. Diğer insanlar tarafından da özgüvenli bir duruş, takdir edilen bir tutum olduğu için ilk görüşte genellikle diğer insanlara çekici, cazibeli ve güçlü bir izlenim bırakabilirler. Narsistler bir ilişkiyi garanti olarak görmeye başladıkları zaman ilişkiye olan ilgilerini de kaybetmeye başlarlar. Peki bencillik ve narsizm arasındaki fark nedir? Narsist kişilik bozukluğu nadirdir arkadaşlar. Patolojik olarak dünyada yüzde iki civarında görüldüğünü biliyorum. Fakat bencillik başkadır. Bencillikte patolojik bir sorundan bahsedemeyiz. Ve bencillikten çok vardır. Toplumumuzda da çok vardır, dünyada da çok vardır. Sıkça görebiliriz. Bencil davranışlar vardır. Eğer ki kişi sürekli olarak empati yoksunluğu çekiyorsa ve bu empati yoksunluğu kendisine duyduğu müthiş hayranlık duygusu gündelik yaşamını ve rutinini olumsuz yönde etkiliyorsa işte orada belki patolojik bir bozukluktan bahsedebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere narsizmden bahsettik. Narsistik kişilik bozukluğundan, narsist bireylerin özelliklerinden, narsist bireylerle nasıl başa çıkabiliriz bunlardan bahsettik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, yorumlar kısmına yorum bırakmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Bu arada sizler de yorumlar kısmına önümüzdeki videolarda ele alacağım konularda yardımcı olabilirsiniz. Sizler de hangi konularda video çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmına lütfen belirtin. Beni Instagram üzerinden Psikolog Levent Yağmuroğlu olarak, aynı şekilde Twitter'dan Facebook'tan takip edebilirsiniz. Bir sonraki YouTube videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.